Notuss Fort şurup öksürük baskılayıcı bir ilaçtır. Ani başlayan öksürük, cerrahi girişimler ve bronkoskopi için ameliyattan önce ve sonra kullanılır. 60 ml ve 100 ml'lik cam şişelerde ölçekle kullanıma sunulmaktadır. İlacı kullanımdan kısa bir süre sonra öksürüğünüz rahatlar ve solunumunuz kolaylaşır. Bu ilacı kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? İlaç nasıl kullanılır? Kimler bu ilacı kullanmamalıdır? Bu ilacı kullanmayı ne zaman bırakmalısınız? Notuss Fort şurup ne için kullanılır? Soğuk algınlığında, bakteriyel veya viral sebepli üst solunum yolları enfeksiyonuna bağlı öksürüklerde öksürüğü yatıştırmak ve kişinin solunumunu kolaylaştırmak için kullanılır. Semptomatik tedavi sağladığından dolayı ilacı önerilen dozlarda kullanıp bitirdiğinizde öksürük yeniden başlarsa öksürüğün altında yatan sebebin araştırılması için doktorunuza başvurmalısınız. Notuss Fort şurup nasıl kullanılır? Notuss Fort şurup yetişkinlerde yemeklerden önce ya da sonra veya yemeklerle birlikte günde 4 defa 5 ml olmak üzere kullanılır. Sadece ağızdan kullanım içindir. Ölçek kullanılarak şurup içilir. Ölçeği her kullanımdan sonra yıkayınız. Doktorunuz farklı bir doz tavsiye etmediği sürece belirtilen dozlarda kullanmanız gereklidir. Hamilelikte ve emzirme döneminde kullanılır mı? Tedavi için gerekli olduğu durumlarda doktorunuzun kontrolü altında kullanabilirsiniz. Tedavi sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirme döneminde ise anne sütüne geçip geçmediği bilinmediğinden doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Çocuklarda kullanılır mı? Notuss Fort şurup 6 yaşından küçük çocuklarda kullanımı önerilmektedir fakat doktorunuz gerek duyarsa önerilen dozlarda kullanabilirsiniz. 6-18 yaş aralığında doktorunuzun önereceği dozlarda kullanılabilirsiniz. Diğer ilaçlarla birlikte kullanılır mı? Notuss Fort'un herhangi bir ilaçla etkileşimde bulunduğuna dair kanıt yoktur. Herhangi bir balgam sökücü kullanıyorsanız doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Notuss Fort kimler kullanmamalı? İçeriğinde bulunan sorbitol nedeniyle nadir kalıtımsal fruktoz intolerans problemi olan hastalar bu durumu doktoruna bildirmeden kullanmamalıdır. 6 yaşından küçüklerin kullanması tavsiye edilmez. Öksürük 7 günden daha uzun sürerse bir doktor veya eczacıya danışılarak kullanılmalıdır. Karaciğer ve böbrek yetmezliği üzerine etkisi tam olarak bilinmediğinden doktorunuzun kontrolünde kullanınız. İçeriğinde sodyum sitrat dihidrat bulunduğu için kontrollü sodyum diyetinde olan hastalar bu ilacı kullanmadan önce durumu doktoruna bildirmelidir. Notuss Fort şurup yan etkileri nelerdir? En yaygın görülen yan etkisi hafif deri döküntüsüdür fakat deri döküntüsü fazla olursa mutlaka doktora başvurulmalıdır.